Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugün aşırı kilo kaybı nedeniyle hastamız tüp mide ameliyatı olmuş iki yıl önce aşırı kilo kaybetmiş. Aşırı kilo kaybı nedeniyle de karın bölgesinde, bacak yanlarında ve kalça bölgesinde bir takım deri sarkmaları gerçekleşmiş. Bugün hastamıza üç yüz altmış derece body lift ameliyatı yaparak düz bir karın, bacak yanlarının ve bel yanlarının toparlanması ve aşağıya doğru yer değiştirmiş, daha doğrusu sarkmış olan popo bölgesinin toparlanması, yukarıya doğru kaldırılması ve yeniden popo hacminin verilmesi ameliyatını gerçekleştireceğiz. Şimdi bazen üç yüz altmış derece body lift ameliyatı ile birlikte işte hocam kolumda gerilir mi, kol germe de yapar mısınız, bacak germe de yapar mısınız gibi sorular geliyor. Şimdi post bariatrik cerrahi dediğimiz tüm bu zayıflama sonrası sarkma estetiğinde bölgesel ve seanslı yaklaşım oldukça önemli. Çünkü sizin vücudunuzun bir bölgesinde biz ameliyat yaparken, örneğin karın, kalça ve bel bölgesinde ameliyat yaparken diğer bölgelerden de kuvvet alarak ayağa kalkmanız daha hızlı iyileşmenizi sağlıyor. Bir de şöyle düşünün, vücudun her yerinde kesi olduğu zaman vücudun iyileşme potansiyelinin üzerinde bir yaralanma size gerçekleştirmiş oluyoruz. Kontrollü de olsa sonuçta ameliyat bir vücuda travma. O yüzden seanslı yaklaşımın altını çizmek istiyorum. Seanslı yaklaşım, bunda da üç yüz altmış body lift genellikle en çok deforme karın ve kalça bölgesinde olduğu için ilk ameliyat core bölgesinin çepeçevre toparlanması, sonrasında ise bacak germe ya da kol germeli e, meme dikleştirme birlikte yapılabilir ameliyatlar. Ameliyatımız yaklaşık olarak altı saat sürecek. Ameliyat sonrasında görüşmek üzere. Evet, üç yüz altmış derece body lift ameliyatını bitirdik. Ameliyatımız yaklaşık olarak altı buçuk saat sürdü. Ee, şimdi hastamız anestezide uyanacak. Ayılma odasına geçtikten sonra da hastamızı servisine çıkaracağız.